Var da yer durayım ben. Birlik <laughs> <M> <laughs> <laughs> ve beraberliğimiz daim olan. <laughs> Milli mücadelenin 100. yılı olması münasebetiyle bu sene farklı bir uygulama yapalım istedik ve 100 bin kap aşureyi bugün dağıtmayı düşünüyoruz, hedefliyoruz. Sadece burada değil, cami, e, diyanetimize bağlı camilerde, Kur'an kurslarında ve bazı mahallelerimizde dağıtımlarımız halen devam ediyor. Hepimize şifa olsun.